sıfır dört yaşına kadar, yani sıfır beş der orada ya, beş son limittir. Ben şimdi biraz keskin fetvalardan gideceğim. Ne demek istediğini sonra açıklayacağım. sıfır beş dört yaşına kadar, özellikle dört yaşına kadar çocuğu camiye getirmek haramdır. Şimdi hemen karar vermeyin. Açıklayacağım. sıfır dört yaşına kadar çocuğu camiye getirmek haramdır. beş yedi arası mekruhtur. yediden sonra çocuğun camiye getirilmesi mübahtır. Bu ne demek? Haram dedim. Evet dedim. Ben demedim ki. Kitaplarda öyle geçiyor. Nedeni şu. Şimdi açıklıyorum. Namaz bana farz. dört yaşına kadar olan çocuk nerede olduğunu bilmez, hatırlayamaz. Şimdi bu çocuk olduğu için namaz bana farz, mükellef olan benim. Ben bundan sorumluyum. Allah'a hesap vereceğim. Şimdi o çocuk icabına kendine dikkat edemeyebilir, altına kaçırır, secde ettiğim yere oturur. Namazımın geçerli olması için hadesten taharet, bir de necasetten taharet. Yani kıldığım yerin temiz olması lazım. Ola ki böyle bir ihtimal, beraber konuşalım. Var mı yok mu? Cevap verin. Var. Bak var dediniz. E benim namazım ne oldu şimdi? Namaz bana farz, o çocuğa değil. İki, o çocuk yani evde de olsa başka yerde de olsa hatırlayamaz. Üç yaşındaki çocuk nerede olduğunu hatırlayamaz. beş yaşını geçmesi lazım. Zaten beş yedi dedim ikincisinde. İki, o çocuk kontrol edilmediği zaman caminin içerisinde koşar. Namazıma halel getirir. Huşumu bozar. Gider hutbeye çıkar, düştü diye bütün millet namazını bozmaya kalkışır. Ki kaç defa başıma geldi. Az dahi namazı bozuyordum. Çocuk çıktı orada, o parmaklıkların arasından bir de kafayı uzattı. E ben de, herkeste merhamet var. Yani bir de ben böyle çocukları seviyorum. Herkes sever yani. Eyvah dedim, çocuk düşecek yani. Bozayım mı bozmayayım mı? Gözüm orada. Namaz gitti. Nasıl o namazı bitirdim hala unutamıyorum. Fetvayı orada daha iyi anladım. Üç yaşında çocuktu. Ya mübarek çocuğu getirdin camiye, saldı bayrağı Allah kayra. Böyle olmaz ki. üç dört yaşına kadar çocukların camiye getirilmesi doğru değil. Çünkü çocuğun camiye geldiğini, o cami ortamını bilmez. Oyun yaşıdır bu. O manadadır, haram derler. O bildiğiniz haram manasında değil. Yani dikkat et. Ha çocuğuna dört elle sarılırsın. Bazen böyle bir kuşak bağlarsın. Yanından ayırmazsın. Çocuk hakikaten temizdir. Alıştıracağım diyorsun vesaire, ayrı bir meseledir. Bildiğiniz haram manasında değil. Oradaki haramlılık bu manadadır. Yoksa sen haram işledin, günah işledin değil. Şimdi anlatabildim inşallah. Meseleyi beraber konuştuk. beş yedi arasında çocuğun yapısı eğer çok afacan ise Namazın içerisinde koşacak, huşuyu bozacaksa orada mekruhat oluşuyor. Yani din diyor ki bu da bildiğimiz mekruh, günah işlediğin manasında değil. Yani bu çocuk biraz hareketli, ona sahip çık, yanından ayırma. Yanından ayırma, o şekilde namazını kılsın, bir sakınca kalmıyor orada. Yani sonuç olarak, sonucu söyleyeyim de meseleyi daha kolay devam edeyim. Çocuk camiye getirilir. Buradaki haramdır, mekruhtur, bildiğimiz haramlılık manasında değil. Benim namazım olması lazım. Yani biz mükellefin namazını kurtarmamız lazım. Daha net anlatabildim inşallah. Yani mükellefin namazı, kime namaz farz ise, bu çocuğa namaz farz değil. Ha, namaza alıştıracağız ama bu durumda da benim namazım bozuyorsa tehlikeli. Benim farzım gidiyor. O çocuğa farz değil, vacip değil, müsünnet değil, müstahap değil, bir şey değil. Evet, böyle gider meseleler. Ama baba sahip çıkacaksa bir yaşında da olsa sıkıntı yok. Sahip çıkıyorsun.